Saatler süren yolculuğun ardından artık Gaziantep'teyiz. Geceyi burada geçirip sabahın ilk ışıklarıyla bizden yardım bekleyen Cemal abimize ve onun yürüyemeyen Bade'sine gideceğiz. Bakalım Bade bizi gördüğünde neler yapacak? Zorlu tedavi sürecinde neler yaşayacak? Cemal abi ilk iletişime geçtiğinde ve Bade'nin fotoğraflarını gönderdiğinde o gözlerindeki ışığı görmüştüm. Ve o an hayata nasıl tutunduğunu gördüm. Bade iki yaşında, erkek. yedi ay önce Elbistan'da geçirdiği trafik kazası yüzünden ne yazık ki arka iki ayağını kullanamıyor. Nasılsın Cemal abi?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bade?
İyi ki geldiniz. Gel, gel Badem.
Ne oldu Bade? Ne yapıyorsun Bade?
Gel.
Ne haber?
Bade ne yapıyorsun?
Nasılsın? Nasılsın? Nasıl bugün keyfi?
Keyfi bugün, şimdi sizi gördüm daha da güzel oldu.
<laughs>
<laughs> İnan sabahtan beri düşünüyordum gelecekler mi, gelmeyecekler mi?
Onun için geldik.
Tabii ki de geldik.
Evet, sağ olun.
Yolumuz biraz uzundu sadece.
<laughs> Sağ olun.
Ne yapıyorsun bakalım? Ne yapıyorsun?
Tek ümidim bunun yürümesi Hasan Bey. Gözlerinin içine bir bakın. Ne demek istediğini anlarsınız.
Şöyle Cemal abi, biz onun için geldik ve elimizden geleni yapacağız.
Kaç günden beri de yolunuzu gözlüyorum sizin. Ne olur elinizden geleni yapın bunun için Hasan Bey. Bade bize Elbistan'dan geldi. Elbistan'da benim gibi bir hayvansever arkadaşımız var. Uzun süre sokaklarda öyle dolaşmış bu yavrumuz. İlk etapta çok büyük enfeksiyonları vardı geldiğinde. Birçok kişi bize bu canın uyutulmasını söyledi. Ama ben buna kesinlikle karşıyım. Onun gibi evimde kaç tane benim e, engelli canım var. Ben bu e, canların hiçbir zaman için e, uyutulmasına taraftar değilim.
<laughs> İzninizle ben bir muayene edeyim.
Tabii tabii.
Burada yapabildiğim kadar. Gel. Ne haber? Ne haber? Gel, burada ne var? Ne haber? Ne haber? Nasılsın? Bade'yi ilk gördüğümde gözlerindeki enerjiyi gördüm aslında. Bade çok mutlu ve enerjik bir köpek. Ve düşündüm ki eğer yürüyebilse, koşabilse gerçekten tam anlamıyla bir bütün olur ve çok mutlu bir köpek, çok mutlu bir hayvan olur. Yatıralım. Hop, gel bakalım.
Bade yedi aydan beri benimle birlikte. Ne bileyim, bana sanki bir evlat oldu Bade. Yani gözümde öyle. Onun gözlerinin içine baktığım zaman sanki kalbimde bir e, ağrı, bir sızı hissediyorum. Ya bu, bu can sonuçta, bu uyutulamaz. Ben bırakmış olsam kim bilir başına ne gelirdi bunun. Düşünemiyorum bile.
Şöyle Hasan, tutabilir misin? Aferin sana. Hı hı.
Biz de mesela büyüklerimiz böyle ne bileyim e, yaşlandığı zaman kaldırıp kapı önüne mi atıyoruz veya e, hastalandığı zaman götürüp e, hastanelere mi bırakıyoruz? Tamamen ilgi istiyor. Tamamen bu vicdan meselesi. E, bakmasını bilirsen hiçbir engelli yavrumuzun zorlukları yoktur. Önemli olan bunun bakmasını bilmektir. Ha, alırsan bunu bir bahçene atarsan tabii ki bu hayvan yürüyemez, yapamaz, edemez. Bunu alacaksın, aynı bir bebek gibi, bir çocuk gibi bakılması gerekiyor bunlara. Yazık.
Nedir durum şey, e, yürütebilecek miyiz?
Sana detaylı muayene ve tahlilleri için bir kliniğe götürmek istiyorum ben Badem'i. Şimdiden kesin bir şey söyleyemem.
Bade'yi çok seviyorum ve onun e, yürümesini, onun yani en az yürüsecekse dahi olsa yürümesini çok istiyorum. Hocam iyileşecek mi? Nasıl durum? Ne olacak?
Biz Bade'ye inandığımız için o kadar yol geldik. Ee, iyileşecek.
Bade'nin yürüyebilmesi, yürüteç kullanabilmesinden önce benim için Bade'nin genel durumu ve sağlığı önemli aslında. Çünkü yürüteci uygulasak bile Bade mutsuz olabilir veya sağlıksız olabilir bu yürüteç Bade için. O yüzden önce bunu görmemiz gerekiyor. Benim için önemli olan aslında bu.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Merhabalar.
Esra, ben veteriner hekimim.
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kim bu güzellik?
E, Bade geçirdiği bir trafik kazası sonucu maalesef arka ayaklarını kullanamıyor.
Kaç gün oldu trafik kazası geçirdiğimiz, bir bilgimiz var mı?
Ee, Cemal abi onu daha iyi biliyorsun değil mi?
yedi aylık bir süresi var. yedi aylık.
Yedi ay.
Sağlık tetkiklerini yerine getirelim, bir check-up'ımızı yapalım. Ondan sonra gerekli yardımlarımızı esirgemeyiz bu böcekler.
Hayat Tamircisi Hasan'la ve veteriner Esra Hanım'ı bugün kapımda gördüğüm zaman inan dünyalar benim oldu. Yani tedavilerini yaparken onlara biraz da buruk baktım. Acaba yürüyecek mi, yürüyemeyecek mi? İçimde hala bir endişe, hala bir stres var. Şu anda onun stresini yaşıyorum. İnşallah yürüyecek diye tahmin ediyorum.
Bu durumda tabii ki de tedirginlik var. Ee, biraz da klinik sonuçlarını bekliyoruz. Ama e, o kadar kilometre geldim. Ben Badem'i yürütmeden bu şehirden gitmeyeceğim.
Bade'nin iyileşmesini çok istiyorum. Onun için yani gecemi gündüzüme katıyorum. Bu geceleri uyuyamıyorum. Ağlamaktan bir hal oldum.
Daha rahat yürüyebilmesi için ona yürüteç yapmayı düşünüyoruz.
Çok güzel bir fikir ancak önce bir E K G'sini görmem lazım. Kalbi buna müsait mi değil mi? Ön bacaklardaki durumu net tespit etmem lazım. Bu gece olmadı bir misafirimiz olur. Bütün tetkikler çıkar. Ben Esra hocama bütün sonuçları gönderirim.
Elinizden gelen ne geliyorsa işte yap, yapın bunun için.
E, tabii ki Bade'yi yürüteceğiz. Onun yürümesi bizim için çok önemli. Ama dediğim gibi bütün sonuçların elimde olması lazım. Bugün Bade ile tanıştık. Çok enerjik ve sevgi dolu bir köpekti. E K G sonuçları benim için çok önemli. Sabaha kadar ben de sonuçları merakla bekleyeceğim. Geldiği an Esra hocamla da paylaşacağım. Umarım Bade yürür.
Eğer Bade'nin sonuçları iyi çıkarsa ona çok sağlıklı bir yürüteç yapacağız. Ve e, alüminyum borulardan en hafif materyaller kullanacağız. Çok profesyonel bir yürüteç yapıp artık e, hayatını yürüteçle sürdürecek ve zaten onu yürüteçe koyduğumuz zaman o yüzündeki mutluluğu göreceğiz.
Yapılacak bu oğlum için sonuna kadar yap. Ne gerekiyorsa bu benim için çok şey. Bu oğlum için ne gerekiyorsa yapın.
O zaman Bade'yi yerleştirelim biz. Hadi Bade gidelim. Gidelim benim güzel kızım.
Her hastaya yaklaşırken olduğu gibi tabii ki umutluyum. Ama e, ne kendim boşa umutlanmak isterim, ne Cemal abi ne Hasan'ı boşa umutlandırmak isterim. En önemlisi Bade'yi de. Çünkü onu da hissettiğine eminim. O yüzden sonuçlar gelmeden bir şey söylemek doğru olmaz aslında.
Bu masum canlarla iletişim kurmak için onların hareketlerini iyi gözlemlemeli ve beden diline kulak vermeliyiz. Tıbbi tedavi kadar ruhsal durumlarının da önemli olduğunu aklımızdan hiç çıkarmamalı, sevgiden de mahrum etmemeliyiz.